Ekizlerine bak onu. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle arkadaşlar. Bugün dağda hava yağıyor. Yağmur yağıyor şu anda. Ateşimi yaktım ardıcın dibine. Ha, ardıca gelmiyor. Hani ağaca zarar vermiyor ateş. Hem fazla uzağa gitmeyeceğiz. Burada artık ot zaten her geçen gün koyunun ağzına gelmeye başladı. Otlar çıkmaya başladı. Burada ateşimi yaktım. Çayımı demleyeceğim. Burada görüyorsunuz koyun zaten kimisi yaylıyor, biraz yaylıyor, birazı yatıyor. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Wow.
Arkadaşlar yağmur yağarken ardıcın altında çay içmesi gerçekten çok süper. Yani normalde burada içmiyorum, aşağıda içiyorum ama aşağıda ardı çok hiç olmasa burada. Yani sabahtan hiçbir şey yoktu. Aynı kıpkırmızı güneş vardı. Bilmiyorum yani birdenbire hava değişti. Hava raporunda yağış da yoktu. Vay. Koyunların biraz yatıyor, biraz yaylıyor. Çünkü artık baharın gelişiyle yavaş yavaş otlar kendini göstermeye başladı arkadaşlar. Her geçen gün. Özellikle şu hayvanların yani gelip geçmediği yerlerde ağaçların içlerinde otlar koyunun ağzına daha iyi geliyor. O yüzden güzel yaylıyor şu anda. on numara. Keyfime diyecek yok yani şimdi. Köyde hayat var. Seyit Ali Kartal kardeşim var. Sorkunlu biliyorsunuz. O arkadaşın dedesinin şeyi vardı. Arzılı diye geçiyor o evin olduğu yer, bölge. Dedesinin dağ evi vardı. Gerçekten yani emeği çok. Yani oraya zaten gitmek ayrı bir dert. Yani üç kilometre bir kere dik rampa çıkıyorsun. Ondan sonra yol kolaylaşıyor, yakınlaşıyor ama hep rampa çıkıyorsun. Yani ne zamandan beri öyle bir gidelim işte beraber orada dağ evinde kalalım gibi planımız vardı. Ama bir türlü denk gelmiyor. İki yıldır öyle şey yapmaya çalışıyorduk. Hani program yapıyorduk ama hayvancılıkla uğraştığımız için yani bir günün bir günü unutmuyor. Daha önceden plan yapamazsın bizim işte. İşte şu falan gün şuraya gideyim veyahut da pazartesi salı bilmem ne şura falan gideyim diye böyle bir şey yok. Anlık bizim işlerimiz. Ondan dolayı arkadaşlar gittik ama gerçekten on numara bir yani vakit geçirdik. Özellikle benim en çok hoşuma giden şey gaz lambasının kokusuydu arkadaşlar. Uzun zamandır yani duymuyorum o kokuyu. Onun için nereye gidelim? Nereye gidelim? Şuna! Kırr, kırr, kırr. Ne kızım ha? Gel. Gel kızım. Gel. Kırr.
Hadi gel. Hadi gel. Brrr, be kızım. Teke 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 gel. Böyle gel. Böyle gel. Arkadaşlar ben koyunları çağırıyorum. Kulçin geliyor. Abdullah koyunun bir tanesinin ismini Kulçin koymuş. Kulçin gel. Gel. Ha. Ne gel. Gel kızım. Gel. <laughs> Hey, hey. Orada bir şeyden ürktü ama koyun neden ürktü? Bak geliyor arkadaşlar koyunlar. Kulçin. Şu ekmeğimi yiyip çayımı içince kadar bir yere gitmem bak, burada bekleyin. Rahatça çayımı içeyim, yağmurda dolanmam. Vay garibime. <laughs> Gidiyorum da burada arkadaşlar. Zehir evde bağlı. Bir haftadır onu salmıyorum. Çünkü köyde aşırı bir şekilde çiftleşme döneminde olan köpek var. üç dört tane çiftleşme döneminde olan köpek var. O giderse gelmez. Garipte öyle bir şey yok. Köpeğiyle çiftleşiyor. Köpekten ayrıldı mı koyunun başına geliyor. Yem oğlum. Ama küçük badiyi Abdullah koyuna götürmüştü. Dün de şeyini yaptım ben, aşısını yaptım. Geçtik hastalığını. Hastalığı aşısı var. Geçtik aşısını. Arkadaşlar o ilaç falan nasıl pahalanmış ya. Ya üç yüz elli lira olmuş. Ufacık bir ilaç. Küçücük bir şey. yüz yirmi liraydı ya yazın ya. Ondan dolayı dün aşıyı yaptık. Ha bugün dursun dedim. Ve yarın getireyim küçük badi artık. Babi'nin peşinde gidebildiği kadar gidecek. Gidemediği yerde kalacak, koyunun içine gelecek. Kesinlikle yanıma ben köpek getirmem arkadaşlar dağda. Köyle alıştırdım köpeği. Yani sürüyü değil çobanı gider. Çoban oturursa oturur, yürürse yürür. Ondan sonra giderse gider. Öyle köpeğim bana ihtiyacım yok yani. Lazım değil öyle köpek bana.
Ha babama şuna. Şimdi çay demin aldığında da böyle yağmur hafif hafif çiselerken, koyun tın tın böyle hafif hafif yayılırken bu keyfime derman yeter benim? Yetmez. Arkadaşlar bunun içinde de sincap var ha. İçine sincap girdi ağacı. Ağaç kakan deliyor, o yavru içine yuva yapıyor, içine giriyor. Vay.
Arkadaşlar koyun yatıyor hepsi. Yani içine birkaç tane var, onlar gezeliyor, dolanıyor. Hafif böyle ince ince yağmur yağıyor. Ben de ardıcın dibine ateşi yaktım işte. Ekmeğimi yedim. Şimdi de ardıcın dibinde hafif yağmurun çiseltisi altında çay keyfi yapıyorum. Hakkınızı helal edin. Vay. Evet arkadaşlar, şimdi koyun bu tarafa doğru geliyordu. Buradan geriye döndürdüm. Yani çoban dilinde önünü geriye atma deriz biz buna. Böyle kendi kafasına göre git, gidip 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 biraz gittik gittikten sonra geriye döndürdüğün zaman o zaman güzel yaylıyor. Çünkü geri geldiği yere gitmek istemiyor. Bu sefer dağılıyor o geldiği yere, komple dağılıyor. Bakın şimdi buradan tut. Bak yukarıdan kaçmaya çalışıyorlar. Geçey! Nereye gidelim şuna? Deke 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 deke. Oğlaklar daha yukarıya gitmiş şuna. Hey deke! Hey deke! Ama onlar koyunun arkasına. Arkasından gelir arkadaşlar. O yönde bir sıkıntım yok. Ama o tabi koyunları alıştırınca kadar bayağı bir sıkıntı çektik yaylada.
Hey! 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 Nasıl hoplayacaklar şimdi bak. Hay yavrular vay. Keyifleri güzel, bedenleri iyi. Sıkılmadılar da bu sene. Nereye gidiyor? Şimdi o besi damının arkasındaki bahçeye inecek arkadaşlar. Ee, arkadaşlar artık günler uzadı. Şu anda saat altıya çeyrek var. Eve varınca kadar altı buçuğu bulur. Artık sabah erken salıyoruz. Saat dokuzda. Akşamda altı, altı çeyrek. altıdan önce gitmiyoruz yani eve. Ya kızım, ya kızım, ya kızım. Hey. Haydi bakalım. Yok, pelit yok artık. Pelit yok. Pelit sezonu bitti.
Vay güzelim. Vay aslanım vay. Oğlum sen gelmesen de olur ama sana kalmış. İster gel ister gelme. Dile kolay. on dört on beş yaşında. Ben bunu getireli bile sekiz yıl oldu arkadaşlar. iki bin on altı idi. Hadim'den getirdiğimde. Orada gene sincap var herhalde. Babi ile garip. <laughs> Arkadaşlar bakın burada ne buldum. Burada bir tane lastik ayakkabı. Bundan yirmi sene evveli köyde olup da bunu giymeyen arkadaş insan yoktur yani. Bu lastik ayakkabı çünkü dağlarda en iyi dayanan bu lastik ayakkabı. Islansa bile çabuk kurur. Yani eskisi de işe yarıyordu. Soba tutturmak için küçük küçük dilerdik. Lastiğiyle soba tutturuyorduk. Ondan dolayı bir yerde eski ayakkabı bile bulsak getir gelip küçük parçalara bölüp soba tutuşturmak için şey yapardık. Kışa hazırlık yapardık. Ne oldu Gulçin? Yok artık pelit yok. Arkadaşlar hava var ya, bir bakıyorum açıyor. Bir bakıyorum yağıyor. Sabahtan ilk etapta var ya hiçbir şey yoktu. Güzeldi hava. Sonra bir acayip bir soğuk çıktı. Sonra yağmur yağdı. Sonra yine açıldı. Hava yine değişti arkadaşlar. Yine kapandı. Yine tek tük yağmur atmaya başladı. Nereye gidiyorsun?
Evet arkadaşlar, artık akşam oldu. Şimdi bunları kuzularla buluşturacağız. Kuzularını emdireceğiz. Kuzuların samanı yemini verdik mi kuzular yerine, koyunlar yerine, hepsi yerli yerine girecek.